Sanata evet diyerek farkındalık yaratan çok değerli bir isimle birlikteyim bugün. Usta oyuncumuz Tamer Levent. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizi görünce daha iyi olduk. Sabahtan beri konuşuyoruz gerçi ama.
Evet, evet, evet.
<laughs> Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyim. Yani çok koşuşturuyorum. Ee, dünyanın da Türkiye'nin de yani dünyalı, dünyanın sorununu yaşadığımız bir dönemdeyiz, değil mi? İnsanların daha çok düşünmeye, e, olanaklarını kullanmaya imkanı olmalı diye düşünüyorum. Yani insanların, çünkü her bir insanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama e, enteresan bir bunalım dönemi yaşıyoruz dünyada, değil mi?
Çok. Herkes mutsuz.
Ne yapalım acaba? Ne yapalım? Her gün parti yapalım. <laughs>
<laughs> Peki, aynen öyle.
Boş ver diyelim. Şu dünyaya bir kere gelmişiz diyelim.
Neden sanata evet?
Evet. Şimdi
Çünkü seksenlerden beri bu işin içerisindesiniz ve seksenlerden beri, başlarından beri sanata evet diyorsunuz.
tabii. Tabii tabii. İşte kırk küsur yıl. Çünkü sanat bir işi özenle yapma düşünce biçiminin oluşması. Ve bu imkan bütün insanlarda var.
Var ve çünkü bunu hep şeylerinize de belli ediyorsunuz, e, konuşmalarınızda, sosyal medyada.
Hı.
Çünkü diyorsunuz ki mesela hani sanata evet, e, bunu mesela e, insanların ağzından çıkan her kelime bir melodidir diyorsunuz.
Evet. Evet.
Düşünce tarzı olan herkes e, sanat yapabilir diyorsunuz.
Tabii.
Düşünmek bir sanattır diyorsunuz.
Evet.
Hepsi birbirine bağlantılı.
Şimdi ne güzel, çok sevindim.
Benim çok hoşuma gitmişti mesela. Vallahi çok hoşuma gitti ya.
Vallahi çok harikasınız.
Çok bu benim e, kelime dağarcığıma girdi.
Evet.
Çok güzel bir kelimeydi.
İşte bak bu, bu bile benim için yeterli bir şey. Yani e, senin bunu ben farkında olmadan okuyup benimsemiş olman ne kadar güzel bir şey, değil mi?
Evet.
Dünyada böyle bir şey vardır. Dünyada bir kişi bile bunu benimsiyorsa bu gelişecek demektir.
Kesinlikle.
Değil mi? Evet.
Ama o kadar güzel yansıtıyorsunuz ki ve veriyorsunuz ki bunu karşı tarafa.
Hı.
Hani onu dinlememek ya da bugün acaba, mesela ben şu bugün acaba ne storiesi attı diyorum.
Evet. Evet.
Çünkü bir şeyleri almak istiyorum. Boş boş işte o storylere bakıp ya da Instagram'a bakıp gezinmektense sizin attığınız storylerde o bilgi birikimini kapmak çok daha önemli.
Muhteşem.
Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. Hani çünkü ya <laughs> canımsınız.
Gel bir öpüşelim. <laughs> Fikir canım. Fikre ulaşmak, fikir yaratmak, sonra da o fikri icra etmek sanattır.
Peki fikir diyorsunuz mesela şimdi. Son zamanlarda çok fazla Kore dizileri ön planda ve biz hep mesela Kore dizilerinden uyarlı diziler seyrediyoruz.
Hı. Evet.
Buna ne diyorsunuz peki? Nasıl bir açıyla bakıyorsunuz buna?
Şimdi Koreliler,
Kore dizileri çok, ben çok severek izlediğim diziler var.
evet. Ben Korelilerle epey, yani başka alanlarda, tiyatroda filan da birlikte çalıştık. Orada atölyeler yaptım. Festivallere de katıldım yönettiğim oyunlarla Kore'de. Korelileri çok ilginç buluyorum. Ee, müthiş bir düşünce e, yapıları var.
Çok.
Gelişme gösteriyor.
Gidiyor, evet.
Mesela benim de tanıdığım, e, daha hatta orada Kral Lear'ı Kore geleneklerine göre yönetmiş bir rejisör vardı. İsmi Kim.
Kore'de birçok insan kimdir ismi zaten.
Kim? Pandemi öncesi çok git gel yapıyorduk işimiz gereği.
Yaptınız mı?
Evet ya, çok keyifli bir yer ve orada bir şey çok dikkatimi çekti.
Gittiniz mi? Çok.
Hâlâ kültürel miraslarına çok bağlılar.
Tabii.
Hâlâ çok saygılılar.
Türkleri çok severler mesela.
Çok severler ve hani biz kaba tabirle, eee, batılılaşmaya doğru gidiyoruz.
Hı, hı.
Kültürel mirasımızı kaybetmiş durumdayız. Ben öyle görüyorum artık. Eski şeyler yok.
İşte onlar da Batı ama evrensel kültürü kabul ediyor onlar da. Ama şunu bak, deminden beri bunu konuşmamızın nedeni şu. Hani biz esasen Kore formatı nereden çıktıya geleceğiz değil mi?
Evet, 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 evet.
Şimdi kardeşim bu kadar Amerikan sineması varken, İngiliz, Fransız sineması, İtalyan sineması varken dünyada değil mi? Bunlar baba sinemalar. Yani Kore sineması format olarak şimdi neredeyse böyle çok önde.
Her yerde çok güzel.
Ee, bu nerede? İşte bu düşünce biçiminden çıktı. Onu demek istiyorum. Her şey birbirine bağlı.
Bağlı. Şeyi çok görüyorum ben mesela esme bulma dünyası ama, eee, deyimler ve atasözleriyle lanse edecek olursak bunu çok güzel yansıtıyor filmlerinde, dizilerinde.
Ha, değil mi? Evet. Evet, evet.
Ya da işte ayağını yorganına göre uzat, o maddi şeyleri.
Ha, ha, ha. Evet, evet.
Mesela bir kız bir oğlana aşık olmuş, işte o onun yuvasını yıkmış, bunu çok güzel anlatıyor ama belirli bir çerçevede anlatıyor.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Yani bizdeki şeylere baktığınız zaman hep olumsuz olan filmler ve diziler daha çok tutuyor baktığınız zaman.
Evet. Evet, evet.
Hani
Bizde hep böyle bir acıklılık olmalı. Hep bir karamsarlık olmalı.
entrika, kim kimi aldattı, kim kimin yuvasını yıkıyor.
Ya entrika olmalı. Evet, kim kimi aldatmış.
Bu tarz diziler daha çok tutuyor.
Şimdi biliyorsun Amerika'yı Amerika yapan Hollywood'tur denir.
Evet.
Ama Hollywood e, o koskoca Amerika halkını, ki o da eyaletlere bölünmüş bir yer, bir arada tutmak ve büyük Amerikan rüyasını gerçekleştirmek için Hollywood aracılığıyla halka müthiş mesajlar verdi. Ve onlara, hani bugün Haldun Dormen de söylüyor ya, yaparsın şekerim diye.
Evet, evet.
Esasında sanata evet de o. Yani sende var, yapabilirsin, kendini keşfet. Ne yaptı? Bir bakıyorsun böyle obez küçük çocuklar, işte mutsuzlar, hiçbir işe yaramıyorlar. İşte böyle daha böyle şey fit çocuklar çok iyi futbol oynuyorlar. Bu obez çocuklarla da oynuyorlar. Obez çocuklar yeniliyor. Bir de bunlar dalga geçiyorlar onlara. Sonra bir bakıyorsun müthiş bir antrenör geliyor. Bu obez çocukları çalıştırıyor.
Topluyor.
Bunları azmettiriyor. Onlara yaparsınız diyor. Onlara yani sanata evet demiyor o zaman belki ama şimdi bugün sanata evet de diyebilir. Sen sanatçısın. Futbolu da sanat olarak oynayabilirsin. Kafanı da kullan, bedenini de kullan diyor, değil mi?
Doğru, ne kadar güzel dediniz. Yani bir çocuğun ruhuna dokunabilecek şey en baştan başlıyor, öğretmenden başlıyor.
Evet. Evet, en baştan baş.
İşte, e, dü
Ve o çocuklar yeniyor mesela sonra onu. Doğru mu yanlış mı? Ama bu müthiş bir moral kaynağı değil mi?
İşte.
Şimdi bizde niye böyle bir şey yapılmıyordu?
Doğru.
Hep böyle, hep olumsuz, hep olumsuz, hep başına bir takım işler.
Hep olumsuz, aşağılama. İşte, ımm, çocuğunuzu psikoloğa ya da psikiyatra da götürdüğünüzde diyor ya, çocuğunuzun hep olumsuz yönlerini görüp ön plana çıkartıyorsunuz.
Hı. Evet, evet, evet.
Olumlu yönlerini görüp de o yönden takdir etmiyorsunuz diyor.
Evet. Evet, evet.
Gerçekten çok doğru. Toplum olarak hep olumsuzluğa teşvik ediliyoruz.
Mesela bu e, Picasso'nun bir lafı var. Diyor ki bütün çocuklar sanatçı doğar. Ki sanata evet de ben de aynı şeyi söylüyorum.
Ama sonra diyor o kimlik, o doğduklarındaki var olan organik kimliğini geliştirecek sistem içine girmediği için o e, atıl kalır diyor.
Evet.
Dolayısıyla o atıl kalıcı ama doğuşta da bünyesinde oluyor, o çocuk bunalımlı oluyor.
Doğru.
Değil mi?
Çok doğru.
Çünkü hep hep esasında bir şey var. Mesela diyelim ki bilmediği bir konuda konuşuluyor burada. O da hemen iyi dinliyorsa hemen bir fikir beyan etmek istiyor. Fikir beyan ettiği zaman belki doğru bir fikir beyan etmiyor. Ama fikir beyan etme isteği o beynin dürtüsü. Yani ben de buradayım demek istiyor.
Evet.
Biz onu kompleks diyoruz, ego diyoruz. Tabii hepsi karışık, hepsi iç içe. Ama o çocuk ben de varım demek istiyor. Ama belki de var olduğunu kanıtlayabilecek doğru dürüst bir şey söylemiyor. Biz de hızlı bir şekilde konuşuyorsak tamam filan diyoruz, pas geçiyoruz onu, değil mi? Halbuki belki de şansı olsa, iyi bir eğitim almış olsa o tarafı gelişmiş olacak. Biz derhal küçümsemeyi tercih ediyoruz.
Öyle ama ö o değerler verildi.
Evet, derhal eleştirmeyi.
Her şey eğitimle başlıyor ya hocam.
Evet, evet.
Her şey eğitimle başlıyor. Ben buna çok inanıyorum.
Ama kendimizi eğitmemiz lazım, değil mi?
İşte ama kesinlikle kendimizi eğitmemiz lazım. Bir insanın Evet.
İşte bütün bu düşünme biçimleri sanat. Yani düşünmek, özenle düşünmek. Senin söylediğin hani kelimeleri seçmek, nota gibi laflar, değil mi?
Çok güzel bir laf ya. O benim gerçekten çok güzel bir kelime söylemişsiniz.
Evet. Yani
Çok takdir edilecek bir kelime. O anlamda gerçi çocuk da öyle.
hı.
Düşünme sanatı diyorsunuz. Hepsi birbiriyle bağdaşıyor.
Düşünmek, dinlem, dinlemek, düşünmek, yani duyduğunu anlamak.
Evet.
Mesela duyduğunu anlamıyorsa oradaki lafı şu laftan ötürü anlamıyorum diye onu bulup gidip araştırması lazım insan.
Sizin, eee, çok böyle konuşulacak bir filminiz.
Hı.
Tek.
Hı. Aa.
Eee, call center'lık yapan prof-, eee, profesör bir psikoloğu canlandırıyorsunuz.
Evet, evet.
Biraz bahsetsenize. Yani şu, şu anki günümüze çok fazla, eee, hitap eden bir şey bence bu.
Öyle, öyle.
Gerçekten öyle.
Tam yani bence
N-, kimden çıktı bu fikir? Yani bu...
bu şimdi sevgili Gamze var bizim. Jimnastik ve sanat eğitimi almış bir arkadaşımız. Daha sonra engellilerle çalıştı ve onlarla çok iyi işler yaptı ve engelli olimpiyatlarında hep madalyalar kazandı falan.
Hmm. Aa, süper.
Gamze ile ben de destek oluyorum ona. Sonra Gamze bir gün böyle bir şey düşünmüş. Yani bu çünkü yaşadığımız çağ anksiyete, kaygı bozukluğu ve ölüm korkusunun tavan yaptığı bir çağ.
Ah. Ve çocukluğa düştü bu. on yaş, dokuz yaş bunları yaşıyoruz yani.
Evet, evet,
O çocukların hepsinde var şu anda.
evet, evet. Ee, mesela bizim tabii sinema anlayışımız tamamen insanların insanların bu kaygı bozukluğu, anksiyete, ölüm korkusunun nereden geldiğini, bunun sebeplerinin ne olduğunu araştırmıyoruz da bu yapıdan nasıl para kazanabiliriz diye bakıyoruz. Değil mi?
Doğru.
O zaman zaten öyle uyduruk işler çıkıyor yani. E, insanların zayıf taraflarını şey yapacak. Komediler kaba komedi oluyor. Durum komedisi çıkmıyor mesela. Yaşamdan, halbuki yaşam o kadar absürt ve yaşamın içinde o kadar dışarıdan, yani kendisi yaşarken insanların komik bulmadığı ama dışarıdan bakanın komik bulduğu bir sürü an var değil mi?
Evet.
Sekans var.
Evet, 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 evet.
Bunların hiçbirisi gündeme gelmiyor sinemada. Dolayısıyla eğitimde de bu olmuyor. Ve öyle bir anlayış olmadığı için de bu kaygı bozukluğundan e, para kazanmak sanki hani bu zaten ben ne yapabilirim ki yani ben bundan en iyisi para kazanayım gibi bir e, düşüncenin varlığını ortaya çıkıyor ki bu da sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından birinin kopmuş olduğunu gösteriyor. Değil mi?
Evet.
Çünkü ancak insanın hayat damarlarından biri koparsa, o da sanatsız kalmak, o sanat hayat damarıysa, o aort damarı belki de. O zaman ne oluyor? Bu toplum sürekli bir erozyona uğruyor ve sen her erozyona uğrayış halinden para kazanmaya çalışıyorsun.
Diyorlar ya çocuğunuz içine kapanık, işte kendini hissetmiyorsa dramaya verin, tiyatro oynasın.
Evet.
Mesela sanata çıkıyor. Çocuğunuzun enerjisini atmak istiyorsanız, attırmak istiyorsanız sporla uğraşsın.
Evet. Evet.
İşte kötü alışkanlıklar edinmesin.
Evet.
İşte, ha işte, e, müzik, çocuğunuzun rahatlaması için bir müzikle uğraşsın.
Evet.
İşte hepsinin temelinde sanat.
Tabii, tabii. Esas bunların hepsi zanaat yani. Ama bu zanaatların faydası şu, bu zanaatları özenle yani sanat felsefesiyle yaptığın zaman, yani insan piyano çalabilir, herkes piyano çalabilir ama bir tanesi çok iyi çalabilir değil mi?
Zanaat.
Ee, ve hep sadece bununla uğraşır mesela.
O yeteneği vardır yani, doğru söylüyorsun.
Birisi der ki ben hem piyano çalacağım, hem beyin cerrahı olacağım, hem işte ansiklopedi yazacağım diyebilir. E bu da çok hoş bir şey. Bu bütünsellik. Bir sürü şeyi diyor ki bende var bu istek, yapayım o zaman, niye yapmayayım diyor.
Tabii. Mesela siz otururken de çok güzel bir şey söylediniz. Ben mesela bazı oyuncuların sahnelerine bakıyorum, oyunlarına bakıyorum, filmleri, sinemaları.
Hı. Hı.
Bazen karakter insana yapışıyor.
Evet.
Ama size baktığımda karakter yapışmıyor size.
E asla.
Her karaktere girebiliyorsunuz. Burada dediniz ya kahvaltı yaparken.
Hı.
Ben e, okurum ve o anki rol neyse ezberlemem, ona göre ayak uydururum diyorsunuz.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey aslında.
Evet. Tabii e, yani e, hiç ezber yapmam anlamına gelmiyor. Bu bir takım çalışması. Ama karakteri yarattığı zaman insan, yani kendi olgunlaştığı, tabii yönetmenle beraber yapıyorsun bunu.
Tabii.
O olgunlaşmaya başlıyor. Giderek daha da oturuyor. E bu adam böyle söylemez diyorsun mesela. E ve onu değiştirme hakkın var.
Doğru.
Nasıl söyler bu adam, değil mi?
Mesela size bir de e, çok böyle artık farklı konulara gireceğim, eğlenceli.
Hı. Evet.
Sosyal medyayı muhteşem kullanıyorsunuz.
Aa, hiç vallahi böyle zannetmiyorum.
Ya ben mesela çok aktifsiniz. Mesela takip ediyorum, bir e, trafikte açıyorsunuz hemen pat bir şey patlatıyorsunuz.
He.
Sergide pat bir şey. Mesela şu anda burada telefonunuzu çıkartıp nasıl bir çekim yaparsınız ya?
Evet.
Hakikaten çok güzel yapıyorsunuz anlık.
Şu anda burada ne yaparım biliyor musun?
Benim bak şu anda sanata evet'i konuşuyoruz ve karşımda bunu bana anlamış sorular soran bir sunucu olduğuna göre çok mutluyum derim. Ne diyorsun sen derim ben de sana.
Sanata evet derim ben de.
<laughs> Gel bir daha öpüşelim. <laughs> Biz böyle.
<laughs> Diyorsunuz.
Bitirmeden bir kere daha öpüşmüş şurada.
Valla yani o benim için çünkü şimdi hayranlarınıza bakıyorum vallahi sizi çok da böyle genç ve dinamik görüyorlar.
Hı. Evet.
Diyorlar ki e, Allah uzun ömür versin yaşının çok genç, hani yaş var ama bir giyim var adamda o kadar güzel uyduruyor ki genç bir giyim var bir de.
Cümlemizi. Hı. Hı.
Yani her yöne ayak uyduruyorsunuz o anlamda. Yani otuz iki otuz üç yaşında hayranlarınız var. Ben aşığım adama diyor ya.
Evet. <laughs> Şimdi bir gün eşimle bir yerde böyle bir pantolon gördüm vitrinde.
<chuckles>
Böyle hoşuma gider benim. İçeri girdim ya şu pantolona bakayım falan. İşte adam da tanıdı. O işte aa, hocam böyle böyle böyle. Fakat pantolon paçaları işte otuz santim genişliğinde. Dedim bu pantolon çok güzel ama bu paçaların daralması lazım. Böyle abi dedi affedersiniz ama sizin yaşınız kaç dedi. Sana ne dedim lan benim yaşımda?
Hı hı.
Yani insanın yaşı ilerleyince yani giyimine özen göstermemesi mi gerekiyor? Değil mi?
Evet.
Böyle bir bak, böyle bir bakış açısı var. Mesela bir kemerim var. Onu blue jean'lerde kullanıyorum. Üzerinde şeyler var, zımbalar var. Şey, e, yani beyaz böyle bir şey.
Veya evet.
Yani kovboy kemeri. Galiba Amerika'dan falan almış olabilirim farklı zamanda öyle bir yerden çıktı evde. Çünkü aa dedim gördüm. Bunu kullanayım dedim. Bir oyuncu arkadaşımız bir gün o zaman bir çektiğimiz bir dizide oynayan dedi ki Tamer abi ne biçim bir kemer kullanıyorsun? Ne var dedim kemerde. Ya dedi işte sen ben işte senin yaşında bir adamda bunu görmedim. E dedim senin o senin kabahatin. Demek ki sen o kadar bir dünyada yaşamışsın değil mi?
İşte ya bak bu çok önemli.
Evet.
Gerçek benim babam da öyle, canım babam. Hep böyle e, genç giymeyi, o dediğiniz gibi böyle hep klas olmayı, her kıyafete göre bir ayakkabı, o spor ayakkabı, genç yaşamayı.
İşte ama bir şekilde özenmektir yani.
Aynen öyle. Gerçekten bu çok önemli.
Zaten onu sürekli yaparsan o refleks haline de geliyor. Yani düşünmeden de artık seçebiliyorsun.
Evet. Mesela sabah ulan içime beyaz bir şey giyineyim, ceketi de atıp çıkayım.
Hı.
Mesela bazen tek parça şeyler bile size bir e, ambiyans katabiliyor.
Ha, tabii. Tabii tabii. Ama o senin zaten şeyin olmuş oluyor, tarzın olmuş oluyor.
Evet.
Sen tarzına göre doğru seçim yapıyorsun baktığın zaman.
Evet, evet.
Yani bir hafta önceden hazırlanmana gerek yok onu düşünmek.
Ha hiç, gece uyurken şunu şunu giyeriz falan, öyle.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Peki estetik, estetik çok önemli.
Hı.
Son zamanlarda e, sektörde çok fazla böyle oyuncu olarak da öyle. Estetik olgu çok fazla ön planda.
Hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu anlamda? Sizce bir oyuncu gerçek anlamda e, estetikli bir şekilde hareket etmeli mi yoksa aynı şekilde devam mı etmeli?
Şimdi ben bir kere estetik lafını felsefe olarak alıyorum. Yani bir toplumda estetik felsefe yoksa o toplum, yani tıpkı sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri nasıl koparsa estetiksizlikte de kopar. Çünkü estetik de sanatın bilimi diye çıktı Baumgarten tarafından. Dolayısıyla bir insanın Bir yaptığı her işi, hangi işi yapıyorsa yapsın, özenle yapması demek.
Kesinlikle bu sanatta da var, giyimde de var, modada da var, her şeyde bir sanat, estetik var.
Evet, evet. O zaman yani yaşamı, yaşam bir bütün değil mi?
Evet.
Yani ekonomi sanki yaşamdan ayrı bir şeymiş gibi düşünemeyiz. Ya da efendim e, e, kimya yaşamdan ayrı bir şey diye düşünemeyiz değil mi? Fizik gibi hepsi var.
Mümkün değil, evet.
Matematik, matematik düşünme biçimidir falan. Fakat estetik tabii bizim ülkeye ilk geldiği zamanlar çok tuhaf bir şekilde geldi. Yani ilk estetik yaptıranlar tanınmaz hale geldiler. Değil mi?
Ama hala da öyle değil mi? Mesela Kore, estetik cenneti.
Hı, hı.
Biz pandemi öncesine kadar git, her yıl gidiyorduk.
Evet.
Ben hiçbir zaman dört beş tüp dudak dolgusuyla gezen, işte yanakları şöyle çıkan hiçbir kesim görmedim.
Hı. Evet.
Ve hala da görmüyorum.
İşte o da sanat.
Görüştüğümüz, iş yaptığımız insanlar var.
O da.
Yok yani kimse bunu böyle algılamıyor ama bizde e, çok başka yöne doğru gitti.
Evet. Evet. Onu yani plast Şimdi ona estetik denmesi mesela benim, biraz, beni biraz yadırgatıyor.
İnsanlar kendileri olmaktan çıktı.
Çünkü ben estetiği demin konuştuğum gibi.
Evet.
Ona plastik cerrahi deniyor. Ee, şimdi dediğin gibi sanat felsefesiyle baktığı zaman yani yaşamın içine indirgenmiş. Adam her dakika ben sanatçıyım, ben sanatçıyım diye dolaşmıyor bir plastik cerrah Kore'de mesela. Ama işini özenle yapması bir sanat fikri olarak beynine yerleştiği için özenle yapıyor. Suratı değişmiyor insanın. Ne oluyor? İşte o mesela e, bilgisayar programları var. Bakıyorsun yaşlı, suratı buruşuk bir hanım geriye gidiyor. Bakıyor, aa, genç kızdığında muhteşem güzel biriymiş. İşte Audrey Hepburn mesela. Muhteşem güzel bir kadındı. Bir bakıyorsun yaşlandığı zaman çok çizikli oldu yüzü. O çizikleri alabiliyorsan al. O zaman niye suratın şişiyor, bilmem ne oluyor, dudakların balon gibi oluyor falan yani.
İşte o, o estetikten tamamen başka bir şeye geçiyor.
Değil mi? Şimdi sanat, işte bak işte bu arada da sanat mesela suratını sen çiziklerini alıp o temiz bir hale getirip yine parlak ve fresh yani taze bir görüntüye dönüştürebiliyorsan bu sanattır.
Bravo.
Ama suratımı o hale dönüştüreceğim derken balon gibi dudaklar yapıp yanaklar şişip bilmem ne, bu sanat değildir.
Gerçekten. Bu başka bir şey artık.
Evet, bu baştan sağma yapılmış bir iştir.
Gerçekten öyle.
İnsana da yazık etmiştir. Yani
Sevgili Tamer Levent, çok güzel bir sohbet oldu. Gerçekten Instagram sayfasını şiddetle takip edin, tavsiye ediyorum. Çok kendinizde e, değerli şeyler bulacaksınız ve kendinize çok güzel şeyler kapacaksınız kendinize. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Allah size sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
ben de çok cümlemizi. Hadi gel bir daha bir şey <laughs> programı programı kap böyle kapatalım.
Çok sağ olun. <laughs> Sarılacağım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Evet. Evet.
Görüşmek üzere.
Bugün de böyle e, e, yaptık.
Evet.
Ben de çok tebrik ediyorum.
Gerçekten öyle.
Hakikaten e, yani e, hani böyle bir laf vardır. Dünyada birisi bir şey düşünüyorsa mutlaka dünyanın başka ucunda biri daha aynı şeyi düşünüyordur.
Aynı şeyi düşünüyordur.
Bunu, bunu doğruluyoruz. Yaşam bunu doğrulatıyor bize. Sen de bugün bunun örneği oldun.
Ay çok teşekkür ediyorum. Sizden bunları duymak çok değerli.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.